Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün günlerden pazartesi. Birkaç gündür vlog çekmiyordum arkadaşlar. Kendimi hissetmiyordum. Bir de çekmeye fırsatım olmadı. İşler yoğundu çünkü. O yüzden çekip atamadım videoyu sizlere. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir sizler de. Videomu başlattım. İş yerindeyim. Şu an kahvaltı yapıyorum arkadaşlar. Çay içiyorum. Sizlere de selam vereyim dedim. Daha sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınıza geldim. Valla ben saati akşam yaptım arkadaşlar. Ve hiçbir şey de çekemedim zaten. Ama bu videoyu sizleri bilgilendirmek için koyacağım. Sabah işteyken çekmiştim size. Bir de şu anda çekiyorum. Bugünüm çok yoğun geçti arkadaşlar. İşten çıktıktan sonra eşimle beraber arkadaşlar oğlumun doğum günü için bir şeyler almaya gittik. Siparişlerimiz falan vardı. Onları aldık. Yine ekstra bir şeyler aldık. Kıyafet falan aldık. Eşim kendine iki tane falan gömlek aldı. Bayağı bir dolandık. Yani neredeyse 2-3 saattir dışarıdayız. Eve az önce girdik. O kadar yoruldum ki anlatamam. Başım, gözüm şu anda çok kötü ağrıyor arkadaşlar. Bayağı bir yoğun geçirdim zamanımı bugün. Bayağı bir yoruldum hatta. Şimdi de arkadaşlar annemlere geldim. Annemlerde yaprak saracağız beraber. Sigara böreği yapmıştım. Dün sarmıştım. Kuzenim şehriye salatası yapacak. Şimdi beraber de yaprak saracağız. Pastamız var. Halasının birinden kurabiye istedim arkadaşlar. İki çeşit kurabiye istedim. Bir susamlı kurabiye, bir de tarçınlı kurabiye yapıyor kendisi. Onları istedim. Diğer halasından da poğaça yapmasını istedim arkadaşlar. Böyle olacak menümüz. Zaten onları da size detaylı olarak çekerim. Bir de içeceğimiz olur, çayımız olur. Bize yeter zaten. Kendi aramızda olacak. Daha önce söylemiştim, aile arasında. Eşimin anne babası, ablaları, eşleri, çocukları. Benim annem, babam ve kuzenim. Çok kalabalık olmayacağız. Zaten kendimiz çok kalabalığız. Normalde 12 kişi falan oluyoruz. Bayağı bir yoğun geçiyor benim için bugün. Valla şu an nasıl konuşacağımı da bilmiyorum. Gözlerimin altı mosmor oldu yani çok yorgunluktan. Geldim. Sizlere de bunun bilgisini vereyim dedim. Bunu video olarak atacağım sizlerle, bugünü paylaşacağım. Yarın da inşallah videolarıma dahil ederim zaten. Çekerim, atarım size. Yarın oğlumun doğum günü 16 Mart 2019'da oğlum doğdu.
16 Mart 2021'e girdik arkadaşlar. 2 yaşına girecek oğlum. 2 yaşına adım atacak. Rabbim inşallah sağlıklı, sıhhatli, hayırlı bir evlat eder. Sağlık ve huzur versin Rabbim. Akıl, fikir, iman versin Allah'ım. İnşallah çocuğumun ömrü, hayatı hep güzelliklerle, hep mutluluklarla geçer. Rabbim onu korusun, tüm çocuklarımızı korusun, tüm evlatlarımızı korusun. İçinde de benim evladımı korusun arkadaşlar. Bakar mısınız, burada kendi kendine benim kuşum oynuyor. Ablalara bay bay yap. Benim doğum günümde. <laughs> O da seviniyor arkadaşlar. Üfleyeceğim muma diyor. Ben size bu videoyu paylaşacağım. Bilgilendirme amaçlı çekiyorum bu videoyu. Lütfen kusuruma bakmayın. Sizlerden destek bekliyorum. Sizlerden yorumlar bekliyorum. Güzel güzel beğeniler bekliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Abone olmadan izleyen arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.